Arkadaşlar bugün sizlerle bir şey açacağız. Keşfetimde her gün çıkan bundan açacağız. Şöyle Hello Kitty'li Hello Kitty ve arkadaşlarının hacı yatmazları on altı adet var diye biliyorum. Bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Evet, on altı tane var. Şu tenis oynayanı istiyorum en köşedeki. Bir de şu hangisi? Bir de Hello Kitty istiyorum. Ben aslında hepsini istiyorum.
Açık mı oğlum kanal?
Hepsini istiyorum ben. İlk öncelikle şurayı açacağım. Bir dakika, makas alıp geliyorum. Evet, aldım, hemen açacağım. Heh. İlk öncelikle buradan bir şekerler çıkıyor. Pembe ve sarı. Şimdi Hacı Yatmaz'a geçtik. İlk önce siz görün. Ama ilk önce açalım. Hadi. Ne çıktı? Ya bu çıktı. Hangisiymiş? Kiki çıktı. Şu Kiki. Mavili. Bu da tatlı bence. Ve bu çıktı Kiki. Adı Kiki. Çok tatlı. Aa, şeyinden de bunlar çıktı. Yani alınca hangileri çıktı sanırım. Onu gösteriyor sanırım. Bana Kiki çıktı. Ben ama hangisini istiyordum biliyor musunuz? Nerede o tenis oynayan? Şöyle Kitty'li tenis oynayan istiyordum. Bile ee, şu numaralı istiyordum. Bir de aa diğer heh, burada. Bir de şunu istiyordum. Hepsini istiyordum ama ben çok istemiyorum. But Bits Maru istemiyorum. Neyse arkadaşlar, böyle şeyler. Görüşmek üzere. Bye bye.